Garip ve bana pek çok ağır gelen ve üç günde bir bardak ayran ve bir bardak sütten başka bir şey yedirmeyen grip hastalığının üçüncü gününde füceten hatırıma ihtar edildi. Ben de o hatırayı teberrük için mahkemedeki müdafaamın bir mukaddimesi olarak yazdım. Şiddet ve kusuru varsa hastalığıma aittir. Evet, yüz adamın müdafaa edeceği bir hakikati yalnız başıma müdafaya mecbur olduğumdan teab-ı dimai ve perişaniyete ve daha çok müziç ahval içinde hakikati doğru olarak olduğu gibi bu kadar beyan edebildim. Son müdafaata sonradan bir hikmete binaen ilhak edilmiş bir mukaddimedir. Müdafaatımın bütün safahatında gizli ve müthiş bir komiteye karşı mübareze vaziyetini gösteren tarz-ı ifademdeki maksadım şudur. Nasıl ki hükümet-i cumhuriye, dini dünyadan tefrik edip bir tarafane kalmak prensibini kabul etmiş. Dinsizlere dinsizlikleri için ilişmediği gibi, dindarlara da dindarlıkları için ilişmemesi o prensibin icabatındandır. Öyle de ben dahi bir taraf ve hürriyetperver olması lazım gelen hükümet-i cumhuriyenin dinsizliğe taraftar ve entrikaları çeviren ve hükümetin memurlarını ifade eden gizli menfi komitelerden tefrik edilip, hükümetin onlardan uzak olmasını istiyorum. O entrikacılarla mübareze ediyorum. O komitelerden tesadüfle hükümetin memuriyetine girenler, ciddi dindarlara takmak için iki kulp elinde tutmuş. Garaz ettikleri dindarlara takıyorlar ve hükümeti ifade çalışıyorlar. O iki kulpun birisi, o mülhitlerin dinsizliğine temayül göstermemek manasıyla irtica kulpunu takıyor. Diğeri, haşa ve haşa dinsizliği bu hükümet-i İslamiye'nin aynı siyaseti telakki etmediğimiz manasında dini siyasete alet etmek kulpuyla lekelemek istiyorlar. Haşiye. Yani hükümet bir siyaset takip etmiyor. Haşa sümme haşa, hükümetin siyaseti dinsizliktir diye tevehhüm eden o mülhitlerin nazarında, benim Kur'an-ı Hakîm'in nususu katiyesinden tereşşüh eden, Risaleinur ile takip ettiğim hakaik-i imaniyeye hizmetimi muhalif bir siyaset demekle dünyada en şeni bir iftiraya eder. Evet, hükümet-i cumhuriye, o gizli müfsitlerin vatana ve millete muzır efkarlarını elbette terviç etmez ve taraftar olamaz. Men etmek, Cumhuriyet kanunlarının muktezasıdır. Ve öyle müfsitlere taraftarlık ile Cumhuriyetin esaslı prensiplerine zıddı zıddına gidemez. Hükümet-i Cumhuriye bizim ile o müfsitler mabeyninde hakem hükmünü alsın. Hangimiz zalimse ve tecavüz ediyorsa o vakit hakem hükmünü versin ve hakimlik noktasında hükmünü icra etsin. Evet, inkar edilmez ki kainatta dinsizlikle dindarlık Adem zamanından beri cereyan edip geliyor ve kıyamete kadar gidecektir. Bu meselemizin künhüne vakıf olan herkes, bize olan bu hücumun doğrudan doğruya dinsizlik hesabına dindarlığa bir taarruz olduğunu anlar.
Ekseri hükemanın Garp'ta ve Avrupa'da zuhuru ve ağleb-i enbiyanın Şark'ta ve Asya'da tuluğları, kader ezeliğinin bir işaret ve remzidir ki, Asya'da hakim, galip, din cereyanıdır. Elbette Asya'nın ileri kumandanı olan bu hükümet-i cumhuriye, Asya'nın bu fıtri hasiyetinden ve madeninden istifade edecek ve bir tarafane prensibini değil dinsizlik tarafına, belki dindarlık tarafına temayül ettirecektir. İkinci madde. Risaleinur'un eczalarında mevadd-ı kanuniyeye muarız meseleler bulunması ortaya konulabilir. Bu cihet mahkemeye aittir. Fakat Risaleinur kendi başıyla yüz manevi keşfiyatı havi bir eserdir. Bu keşfiyatın bir tekini bile keşşafın hakkı keşfini sıyanet etmekle ziya uğratmamak lazım gelir. Keşfiyatın ehemmiyeti ehli hakikat ve ehli ilim ve edipler ortasında gayet büyüktür ve ehemmiyeti var. Bir kimse diğerinin keşfiyatını temellük edemez. Eğer etse, onun aleyhine ikame-i dava etmek bütün memleketlerde cari olan bir kanundur. İleride hükümetin müsaadesini istihsal suretiyle neşretmek istediğim ve yirmi otuz seneden beri keşif ve telifine çalıştığım ve elli seneden beri devam eden tetkikat ve mücahedat-ı fikriye ve muhtelif menbalardaki taharriyat ve mesaimin neticesi ve semeresi olarak yazdığım ve manevi yüz keşfiyatı gösteren ve binlerce hakikati havi, yüzden ziyade risaleden ibaret olan Risaleinur'un, telifinden sonra neşredilen bazı kanunlara uygun gelmeyen on beş noktasını ortaya atarak müttehem bir vaziyete koymak, bu hakikatlerin ve benim onlara taalluk eden hukuklarımın ziyanı mucib olmakla beraber, diğerin intihal ve sirkatine ve temellük ve kendine mal etmesine zemin ihsar ettiğinden, bu bapta evvel emirde ve her şeyden ziyade hakikat namına ve hukuk hesabına hakkımın muhafazası, adil mahkemenizin nazara alacağı ilk cihettir. Ve bir cürüm aleti olmak tevehhümüyle müsaade edilen risalelerimin tazammun ettiği hakayık, ehli fen ve felsefeye ve akademi muhakkiklerine karşı ispatıma medar olmak üzere elimde bulunması lazım geleceğinden, bu keşfiyat ve münazarat-ı ilmiye üzerinde hazırlığımı tespit etmek için tarafıma iadesini isterim. Beni mahkum etseniz de onlar mahkum olamaz ve hapiste dahi benim arkadaşım olmalıdırlar. Mahkemelerin ihkak hak cihetindeki haysiyetine, şerefine, mühim bir nakise, belki zıt olan garazkarların telkinatına tebaiyete, elbette mahkeme-i adalet tenezzül etmeyecek ve garazkarların entrikalarını akim bırakacaktır. Ve adaletten ve ihkak haktan daha büyük bir makam vazife cihetinde tanımayan mahkemenin, her türlü tesirattan azade olarak vazifesini yapacağı, esas adaletin muktezası olduğuna istinaden, şahsım namına değil, belki çok hakikatlerin ve birçok masum hukukların kendine bağlı olduğu bir hakikat-ı âliye namına, hakkındaki asılsız evhamlarını bir an evvel Risaleinur'un hürriyetini ilan etmekle ref etmektir.
Üçüncü madde. Bize isnat edilen mevhum suç ise umumi bir tabir ile ve kuyudu ihtiraziye nazara alınmayarak Ceza Kanunu'nun yüz altmış üçüncü maddesi yalnız zahirine ve umumiyetine temas ettirip mahkumiyetim istilzam edilmek istenildiği anlaşılıyor. Bize isnat edilen birkaç maddenin kati ve hakiki cevapları zaptınıza geçen müdafaatımda bulunmakla beraber on veya on beş nokta yüzünden manevi yüz keşfiyatı havi, yüzler hakikati mühimmeyi cami, yüzden ziyade cüzden ibaret olan Risaleinur, mükafat ve takdir yerine mücazat ve tenkit ile karşılanmıştır. Mahkemenizden bu hakkımı ve Risale-i Nur'un hürriyet hakkını istemek büyük bir hakkımdır. Bu cihetin halli ve faslı labüt ve zaruridir. Dördüncü madde. Şimdiye kadar bana hücum eden ve hükümeti aleyhimize çeviren kimselerin garazkar oldukları ve sırf garaz ile iliştikleri bununla anlaşılıyor ki, bizi vurmak için her kapıya başvurdular. Evvela tarikatçılık bir şey bulamadılar. Sonra cemiyetçilik, sonra siyasetçilik ve inkılaba muhalif hareket ve muhalif komitecilik ve izinsiz neşriyatçılık gibi çok cihetlerle itham etmek ve bizi vurmak için çalıştıkları halde, bunların hiçbirinde tutunacak bir emare bulamadıklarından, en nihayet bir madde-i kanuniyenin kuyudu ihtiraziyeyi nazara almayarak zahiri umumiyetinden istifade edip hiçbir ziyakıl kabul etmeyecek ve onlara hak vermeyecek bir nokta ile bizi itham ve mahkum etmek istiyorlar. Evet, bahsedeceğimiz noktayı dünyada hiçbir ziyakıl hakikat olarak kabul etmez ve zerre miktarı insafı olan iftiradır diyecek. O nokta şudur: Said-i Kürdi dini siyasete alet ediyor tabiridir. Bu tabirdeki ithamı çürütecek on beş yirmi delilden ziyade ve beş on kadarı müdafaatımda zaptınıza geçirilenlerden birisi şudur ki, yüzler şahidin şehadetiyle ispat etmeye hazır olduğum şu beyan edeceğim halim, o ithamı esasıyla çürütüyor. Şöyle ki, dokuz sene oturduğum Barla köyü halkının müşahedesiyle ve dokuz ay ikamet ettiğim Isparta'daki dostlarımın şehadetleriyle ve beni yakından tanıyan dostlarımın işadıyla on üç senedir ki siyaset lisanı olan hiçbir gazeteyi ne okudum ve ne de dinledim ve ne de istedim. Hatta birkaç hadisede şahsımla alakadar zannedilen ve herkesi meraka sevk eden vakalardan bahseden gazeteleri okumak arzusu bulunmadı ve okumadım ve okutmam. on beş maddeden başka bütün mesaili ahiretime ve imanıma ve hakikate müteveccih olduğu hükümetin tetkikat-ı amikasıyla tezahür eden Risaleinur ile Said dini siyasete alet ediyor. Yani kainatta yüksek ve mukaddes tanıdığı bir hakikat-ı kutsiye olan dini hakkı ve iman-ı tahkikiyi siyasete, yani ihtilal kerane en tehlikeli ve en günahlı ve çok hukukun ziyanına sebebiyet veren akim, süfli bir maksada alet etmiş denilir mi?
Böyle diyenler ne kadar daire-i akıl ve insaf ve vicdandan uzak düştükleri ve uzak hükmettikleri anlaşılmaz mı? Elbette mahkemeye adalet, böyle asılsız bu evham ve isnadatları def edip hakkımızda ihkak-ı hak edecektir. Gerçi kanunları bilmemek eksere göre bir mazeret teşkil etmez. Fakat haksız olarak hücra bir köyde, tarassut altında, yabancı bir yerde şiddetle dünyadan küstürüp, nefi ile ikamet ettirip, mütemadiyen tarassut ile taciz edilen bir adamın kanunları bilmemesi, elbette ehli insafın nazarında bir özür teşkil eder. İşte ben o adamım ve beni yanlış bir vehim ile muahaze ettikleri mevadd-ı kanuniyenin hiçbirini bilmezdim. Hatta yeni hurufla imzamı atamazdım. Bazen hizmetçimden başka on günde bir adam ile görüşmedim. Herkes bana muavenetten kaçar. Avukat tutmaya iktidarım yok. Bütün hayatımda en menfaatli ve en iyi hile, hilesizlik olduğu, düstur olduğundan, bütün müdafaatımda hak ve hakikat ve sıdk ve doğruluk esasını takip ettim. Bu hakikate binaen, müdafaatımda veyahut bazen nadiren bir iki risalelerimde zaman-ı hazırın kanunlarına ve resmi merasimlerine tevafuk etmeyen ifadatıma nazar-ı müsamaha ile bakmak adaletin mukteziyat ve icabatındandır. Benim müdafaatımda mücmel kalan noktalar iddianameye karşı yazdığım itiraznamemde vardır. Ve itiraznamemde mücmel kalan noktaların müdafaatımda izahatı vardır. Birbirini tekmil eder. yüz altmış üçüncü madde-i kanuniyenin tazammun ettiği mana, kuyudu ihtiraziye ile beraber ve vazı kanunun irade ettiği maksat, asayişin ihlaline medar olmamak olduğuna binaen, ihlal-i asayişe işaret ve delalet edecek hiçbir emare ve tereşşuhat benim ve risalelerim yüzünde görülmediği ve zaptınıza geçen müdafaatımda yirmi defa kati bir surette bu kanunun meselemizle alakası olmadığını ve katiyen cezai müstelzim bir cihet bulunmadığını ispat ettiğim halde, her nasılsa bidayetteki evhamın tesiratıyla o madde-i kanuniye ile bizi muahaze etmek için mezkur maddeyi ileri sürmek hiçbir vecihle şan-ı adalete yakışmayacağından beraatimi talep eyleyerek en son sözüm hasbunallahu ve ni'mel vekil fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim.